Öğrencilere, üniversite öğrencilere müjde, BAföG için zam geliyor. Aylarca süren tartışmalardan sonra öğrencilere yönelik sonunda BAföG zamı konusunda anlaşmaya varıldı. Tam olarak yüzde beş artış yapılması planlanıyor. Yeni eğitim yılı Ağustos iki bin yirmi dört itibariyle yükseltilmesi de planlandı. Yani bundan iki ay sonra. Ayrıca konut yardım desteği de yirmi euro arttırılacak. Biliyorsunuz Mart ayında BAföG alanlara bir defaya mahsus olmak üzere bin euro tutarında eğitim yardım ödenmesine karar verilmişti. Ancak aylık BAföG'lere zam yapılmayacaktı. Bu da çok büyük tepkiler aldığı için şimdi tekrar yeni karar alındı ve dediğim gibi bu karara göre yüzde beş BAföG artacak. Bir kereye mahsus olan bin euro yardım desteği de yeni üniversiteye başlayacak olanlar için geçerli olacak ve bu paradan laptop alabilmek için ya da evlerini ayıran kişiler, yani aileleriyle kalmayıp başka yere taşınan kişiler, taşınma parası, mobilya parası gibi bir yardım.